oynuyoruz. Şu an Ice Scream 2. Ege Uste'de. İşte şimdi oyun çıkacak. Evet. Şimdi şöyle aç. Oo, kar var arkadaşlar.
Hoş geldin yerine.
Aa!
Ha.
Gel.
Nasıl geldi?
Yok geliyor.
Evet arkadaşlar.
Yerine yapalım hadi.
Şu an şimdi öyle hiç arabamıza gerek yok arkadaşlar.
Yerine. Bak bak bak. Yerine. Ha bak.
Bırak bırak gelsene.
Aramamıza gerek yok.
Suyu koymadık ya böyle.
Zaten burada var arkadaşlar. Bakın. Şurayı yaparsam. Ha durun durun.
Yerine.
Orada şey alacaktım arkadaşlar.
Yerine. Ya da dışarı gidecek o.
Orada ok var mı?
Gel. Gel. Gel.
Varmış. Ama sadece bir tane var. Neyse. Bir tane bize yeter.
Gitmez gitmez, yalvarma içeri. Kapat kapıyı gitsin.
Ya arkadaşlar ya şimdi. Ya arkadaşlar yapamıyorum. Heh, yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şeyler diyor işte. Şarkı demiyorum. Sadece böyle yani Arapça falan filan diyor. Siz bilmezsiniz ama İngilizce olanlar İngilizce yani böyle Türk olanlar zaten anlar. Yani İngilizceler. Al. Ay dur, yanlışlıkla aldım. Şöyle. Ne oluyor lan? Arkadaşlar. Aa, çocuğu dondurmuşlar. Aa, çocuk değilmiş kız. Kız donmuş.
Kız. Kızım. Aa, donmuş. Sana göstereceğim ice cream. Sen niye benim kızımı dondurdun? Yani o benim kızım değil. Kızı. Dur. İlk önce sinemaya gidelim. Oradan da geçelim oraya. Oradan da geçelim oraya. Hop. Ağla bebe. Bu çocuk hem bir şeyler diyor. Aa, orada bir şey mi gördüm ben? Yok. İlk önce arabaların içine bakmam lazım. Çekilelim aradan. Sen bana sevgilisine. Çekilelim aradan. Onu şey yaramaz. Arkadaşlar tüm arabalara bakmayacağım.
Hadi.
Neyse. Oo. Ya aç şu kapıyı. Oha şişko. Arkadaşlar bakar mısınız ya şu kilosuna? Şişko olmuş galiba. Galiba burası saklanma yeri. Aynen. Çık çık. Çıksana.
Yakalayayım saati.
Arkadaşlar. Şurası. Çık çık çık. Heh. Tamam tamam. İlk önce Kirligus'a gidelim. Basacağım. Arkadaşlar hadi be. Sen mi bekleyeceğim oğlum? Oo. Arkadaşlar. Aa, bizim adam çıktı.
Şuna bakalım.
What's up, Jay?
What?
I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll give it to you.
Aa, arkadaşlar oyun varmış. Tamam oynayalım. Hop ya hayır ya. Tekrar oyun oynayacağım. Bakın arkadaşlar. Yeteneğimi görün. Ya. Neyse arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tamam orada da bir şey yok. Oraya bakalım, orada da bir şey yok. Tamam. Kapıyı aç. Tamam. Şimdi bana ilk önce kedi lazım. Yani kediyi alacağız çünkü. En yukarıdan mı başlasak arkadaşlar? En yukarıdan evet. Oradan öyle çıkabiliyor muyum? Bilmiyorum. Daha ben çünkü ilk defa yani oynuyorum. Çadi çadi de vada da da yaptık. Çıksana amcaoğlu. Tamam arkadaşlar. Ay sinemaya gittim ya. Arkadaşlar sinema değildi o. Sinemaya gidiyorum. Oraya gitmeyecektim. Buraya gittim. Sonra arkadaşlar kediyle yer değiştireceğiz. Aha arkadaşlar kedi geliyor. Ay yavrum. Ne kadar da tatlı. Bakın bakın arkadaşlar şunun yemesine bakın. Hı. Bakın bakın arkadaşlar. Mesela o böyle o oturabiliyor.
Öyle hem Fatih Terim'in hem Aykut Kocaman'ın.
Ama seni almam lazım.
Ozan Zeybek de Skype bağlantısında karşımızda tabii.
Ondan korumalıyım.
Başlayalım. Acun abi şimdi Verimli bir oyundan sonra 3 puan aldık dedi Fatih Terim.
Nereye gidelim? Aha buraya.
Verimli miydi oyun?
Dikkatli olmalıyız gençlik.
Şimdi şöyle söyleyeyim, orada tabii söylediği enteresan bir cümle var ki tabii oyunun ruhuna baktığımız zaman ya da sistem analizi olarak baktığımızda farklı bir konu var.
Mas. Ice scream geliyor. Kaç. Kaç.
Şimdi verimli oyundan kastı şöyle.
Aa. Yok.
Şimdi Galatasaray önde oynama alışkanlığı olan bir takımdı.
Şimdi yer değiştirip arkadaşlar videoyu bitireceğim.
Yani topu kendisinde tutarak oynayan bir takım hüviyetini gösteriyordu. Top kendisinde kalıyordu. Şimdi Fatih Terim'in burada söylediği verimli oyun şu. Bir B planı oluştu Galatasaray'ın. Şimdi Galatasaray şunu söylüyor.
Hemen gidelim.
Diyor ki top rakipteyken de biz mesela top rakipteyken 2 gol attık diyor.
Sinemaya unuttum. Yer değiştirelim ve videomuz bitsin.
Yani top bizdeyken bir gol attık diyor. Yani dolayısıyla yani topu rakibe vererek oynama gibi bir B planı elde ettik diyor Fatih Terim.
Hop.
Yani bu tabii çok değerli. Neden değerli?
Tamam arkadaşlar.
Çünkü bazı maçlar var. Bazı maçlarda iyi kapanabilirsin.
Al.
Sonra iyi açılabiliyorsan pozisyon üretebilirsin. Şimdi bu noktada eli de güçlendi Fatih Terim'in. Onu da söyleyelim. Çünkü Onyekuru gibi bir oyuncu var. Yani bu işleri çok iyi yapabilecek bir oyuncusu var. İşte Fatih Terim onun için Onyekuru'yu ısrarla istedi.
Kes.
Söyledi ya, istediklerim alındı diye.
Annesini.
Onun için istedi. Şimdi ne yapıyorsun? Kapan. Bir ve ikinci bölgeni iyi kapat.
Neyse arkadaşlar videomuz
Sonra at topu Onyekuru'ya. Zaten Onyekuru son çizgiye götürüyor.
şunu yanlış görmüşüm.
Taşıyor. Zaten onu o türden oyuncular şimdi yavaş yavaş Kerem Aktürkoğlu'nu da o konuda devreye sokacak.
Neyse. Videomuz bitiyor. Kanalımıza abone olup yorumlarda da yazmayı unutmayın.
Netice itibariyle orada önemli bir konu olduğunu söyleyebiliriz.
Yeter.
Bir de tabii Donk'a ayrı.